Usta kolay gelsin.
Sağ ol Mehmet Bey.
Ne yapıyorsun ya?
Ne yapayım? 1959 model Cadillac'ı tamir ediyoruz bugün.
He.
Bugün işimiz bu Allah'ın izniyle.
Bugün biter mi?
Bugün biter inşallah ya. Akslarda biraz sorun vardı da. Denge kollarında falan bayağı hallettik.
Tamam. Tamam.
Cumartesi günü düğüne gidiyoruz inşallah bununla İstanbul'a.
Hadi hayırlısı. Neyle gideceğiz İstanbul'a? Vapurla mı gidiyoruz, yürüyeceğiz mi?
Vapurla gideriz ya. Şöyle deniz havası, kum, güneş.
Tamam.
Devam.
Tamam peki. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Peki şu arkadaki oturan arkadaş kim?
Sağ ol. Bu benim en yakın arkadaşım Joe.
Joe.
Amerika'dan getirdim bunu.
<laughs> Bak.
Türk yemeklerine alışamadığı için biraz zayıfladı.
Zayıflamış. Tamam tamam. Peki hadi Joe'la sana kolay gelsin.
Sağ ol Mehmet abi.
Görüşmek üzere. Şöyle arabayı biraz çekeyim.
Çek. Arabamız mükemmeldir.